O kadar fazla kaza oluyor ki son bir sene içinde 10 kaza gördüm.
Sürekli bu yolu kullanıyoruz. Kazalar mevcut yani, sürekli kazalar oluyordu burada yani.
Devamlı arabalar çarpıyordu. Bunlar yokken köprüden uçuyorlardı aşağıya.
Çevre halkının bu şikayetlerinin sebebi Adnan Kahveci Bulvarı'nda çok sayıda kazaya sebep olan işte bu virajdı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu riski ortadan kaldırmak için çalışmalara başladı.
Mevcut yol trafik çizgilerinden de gözükeceği şekilde 7 metre genişliğinde ve dar bir yoldu. Burada aynı zamanda da sert bir viraj bulunmaktaydı. Biz yolu iki tarafından ikişer metre genişleterek ve yolun aksını da değiştirerek daha güvenli bir hale getirdik.
Riskli yerdi. Geniş olması çok iyi oldu yani.
Keskin bir virajdı. Şu anda genişlettiler sağ olsunlar yani.
İstanbul genelinde kazaların fazla sayıda yaşandığı noktalarda sorunları tespit edip projelendirme aşamasına geçiyoruz. Daha sonra kazaları önleyici, trafiği rahatlatıcı çözümler sunuyoruz.